Miras bırakan mirasçısını mirastan çıkartabilir mi? Türk hukukunda mirasçıların saklı payı vardır malum. Yani anneniz, babanız, çocuklarınız mirastan kolayca mahrum bırakılamaz. Peki hiç mi çıkarılamazlar? İşte burada ıskat yani mirastan çıkarma kurumu devreye girmekte. Mirastan çıkarma için kanunda sayılan sınırlı sebepler vardır. Bunlara biz tahdidi diyoruz. Bunlar işte mirasçı miras bırakana ya da yakınlarına karşı ağır bir suç işlemişse ya da miras bırakana veya miras bırakanın aile üyelerine karşı aile hukukundan doğan yükümlülüklerini ağır biçimde yerine getirmemişse miras bırakan vasiyetname düzenleyerek o kişiyi mirasından çıkarabilir. Ama dikkat, sebep açıkça yazılmazsa çıkarma geçersiz sayılır. Yani sadece salt, küskünlük, kırgınlık veya kişisel sebepler tek başına yeterli değildir. Ayrıca bir de koruyucu ıskattan bahsetmekte fayda var. Koruyucu ıskatta hakkında borç ödemeden aciz belgesi bulunan bir mirasçıyı miras bırakan saklı payının yarısı için mirasçılıktan çıkarabilir ama bu yarıyı da mirasçılıktan çıkarılanın doğmuş veya doğacak çocuklarına özgülemesi şarttır. E, mirastan çıkarılanın miras payının yarısını aşmıyorsa mirasçılıktan çıkarılanın istemi üzerine tabii bu iptal olunur. Iskat çok istisnai bir kurumdur. E, bu ıskat müessesesinde eğer haksız olduğunu düşünüyorsa mirasçı davacı iskata itiraz edebilir, iptalini ve tenkisini isteyebilir. Dava iskat olunan şahıs dışındaki ıskattan yararlanan o diğer kanuni mirasçılar aleyhine açılır.